Grip oldum o ot içiyorum arkadaşlar. Bak calva var orada. Oraya diktim. Çileğimiz var. Gülümüz. Domateslerimiz. Yeni çiçek açıyor arkadaşlar bunlar. O gün çeri domates. Eşkimenim var burada. Bu çiçeği anam verdi. Anamın adını koydum bunu. Anam bu benim. Küçücük cene burada açıyor kurban olduğum. Bili bili. Tam bura kapımın arkadaşlar böyle. Bak az bir yerim var oraya böyle dikiyorum salatalıklarımı. Böyle çiçeklerimiz var. Salatalık yok diyor, yok diyor. Anam. Su dışarı geliyor arkadaşlar. Salatalık kocaman olmuş da. Görenin şeyi yok. Şuna bir bakın. Şuna bakın salatalıklar. Kurban olduk hanım buralarda. Bak, bak. Bak orada da var. Tanın arkadaşlar tanın. Sen ekici ol da bilici olma. Heh. Burada kapımızın önünde veriyor bunlar böyle. Eşim bağladı bunları. Böyle yeşil yerimiz var. Bak duvara bağlıyor. Şu çiçeği bütün YouTube aileme gönderiyor. Kurban olduğum ne kadar açmış şuna bir bak. Böyle ağaçların dallarını bir şey diyor arkadaşlar bakın. Arı diyorlar biz bulamadık. İlaç milaç içtik biz pirec ilacı içtik. Ama arı koparıyormuş. Limon çiçeklerim. Biber kırayım. Biberler de acı biber ekmiş bayağı arkadaşlar bak şöyle sivri. Bak böyle sivri biber oldu. Görebiliyor musun? Heh, iyi burada. İp getireyim de şu domatesi bağlayayım. Şeyin üstüne yatmış biberlerim şöyle. Kaldırayım yukarı biraz.
Bakın gayri cennetime. Geçen sene diktiydim arkadaşlar, soğançıya bir daha çıkmaz diyorduk. Yerinden gene çıktı. 2 sene dur bu çiçek bende. Şuna bak. Çok güzel açıyor arkadaşlar. Açıyor açıyor yol açıyor. Bu da kışa doğru açıyor arkadaşlar bu. Aynı meşe gülü gibi. Bak böyle kıyılayın diktik arkadaşlar, bahçemiz çok. Bunlar sulayacağım arkadaşlar. Buraya çıkarsa inşallah. Şey yapayım. Aman yemekleri var, onun narkoz şu. İnan ki aklıma getiremedim. Burada domatesiymiş arkadaşlar. Burada da bir hastalık var şeylerde. Burada fasulyelerimiz falan var. Bu arka tarafa diktik. Bak. Biberler bu kadar kalktı, daha hiç çiçeği bile yok. Aldılar mı bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar maşallah. Salatalıklara bak. Koca koca olmuşlar. Günaydın canlar arkadaşlarım. Hoş geldiniz Yükselin ev yemeklerine arkadaşlarım. Komşumun bahçesini suluyorum bak. Fasulyeleri var burada. Onlar köye gitti arkadaşlar. Sulay vereyim dedim erkenden. Cumanız mübarek olsun cümleten. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Fasulyeler dolmuş gelmezlerse akşamüstü toplayıverim canlar. Bura komşumun bahçesi arkadaşlar bak böyle. Burada fasulyesi var. Burada domatesler var. Mehmet abi böyle bağlıyor onları birine bir tane. O arıyor. Kapısının önünde. Bu da uzun kabak arkadaşlar. Bak uzun kabak beyaz çiçek açıyor.
Domatesler yeri yok hala arkadaşlar. Bu yıl domateslerde mantar varmış. Pek hoş olmadı. Böyle orada salatalıklar var kenarda. Burası biber. Burada bir tane kelekleri var. Birazdan da kendi bahçemi sulayacağım arkadaşlar. Sandviçten suluyorum hemen. Açtım sulanıyor, bir zorluğu yok. Düğüne gitti komşularım. Ben böyle sulayıveriyorum, bakıveriyorum. Bir şey olmaz.